Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce kamu personel alımları ile alakalı güncel bilgilendirme ve duyurulardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Ayrıca ben bu süreci tek başıma yönetmekte zorlanıyorum. Alımları kaçırabiliyorum veya tercih listesi oluşturulması gereken alımlarda hata yapabilirim, kararsız kalabilirim gibi düşüncelere sahipseniz birebir ve bir bilene danışacağınız ücretli danışmanlık için WhatsApp numaram 0501 091 95 73, WhatsApp üzerinden iletişim kurabilirsiniz. Evet, bugün sizlere zabit katibi klavye sınavına nasıl hazırlanabileceğinizi ve bu süreçte işinize yarayacak faydalı uygulamaları konuşacağız. Klavye sınavı zabit katibi olmak isteyen adaylar için en kritik aşamalardan biri. Peki sınava nasıl hazırlanmalısınız? Hangi teknikler ve uygulamalar hızınızı artırmanıza yardımcı olur? Ve bu konuyla alakalı tüm detayları sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Birincisi, klavye sınavı nedir ve nasıl yapılır? Zabit katibi klavye sınavı adayların belirlenen sürede en az 90 kelimeyi hatasız yazabilmesini ölçen bir testtir. Genel olarak sınav süresi 3 dakika olup adaylardan belirlenen bir metni eksiksiz ve hızlı bir şekilde yazmaları beklenir. Sınavda başarılı olabilmek için sadece hız değil, aynı zamanda doğru yazmak da çok önemlidir. Peki klavye sınavına nasıl hazırlanmalısınız? Klavye sınavına birinci olarak 10 parmak klavye tekniğini öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hızınızı artırmak için harflere bakmadan yazmayı öğrenmek. 10 parmak klavye tekniği bu şekilde. Günlük düzenli pratik yapmanız lazım. Yani her gün belirli bir süre boyunca klavye çalışarak hızınızı artırabilirsiniz. Aynı zamanda doğru oturuş ve el pozisyonunuza dikkat etmeniz gerekiyor. Parmaklarınızı doğru yerleştirerek ergonomik bir şekilde yazmalısınız. Ve bunu da öncesinde pratik yaparak en doğru oturuşun, sizi en yormayan oturuşun hangisi olduğunu belirleyerek o şekilde yazmalısınız ve sınavda da onu uygulamalısınız. Diğer husus, gözleriniz metinde, elleriniz klavyede olması gerekiyor. Yani metine bakıp sonra klavyeye bakarsanız bu size süre kaybettirebilir. O yüzden gözleriniz metinde ve elleriniz klavyede olacak şekilde hızınızı rahat bir şekilde artırabilirsiniz. Peki hocam, ben bunların pratiğini nasıl yapacağım? Ücretsiz uygulamalar var mı? Evet, var arkadaşlar. Bunların isimlerini sizlerle paylaşacağım ve bunların linkini de videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Tek tek girerek bu uygulamalardan hangisinin işinize yarayacağını düşünüyorsanız o uygulama üzerinde pratiklerinize başlayabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi 10 Fast Fingers.
Yani kelime bazlı testlerle hızınızı ölçebilir ve geliştirebilirsiniz. Diğeri Typing Club, 10 parmak tekniğini öğrenmek ve geliştirmek için interaktif dersler sunuyor sizlere. Diğeri KBR, harf bazlı alıştırmalarla klavye kullanmanızı geliştirmenizi sağlar. Diğeri de Retatype, online sertifikalar sunan ve hızınızı artırmanıza yardımcı olan bir platform. Diğeri de Notepad veya Word uygulamalar arkadaşlar. Bunlarda da yine metinleri manuel olarak yazarak alıştırma yapabilirsiniz. Yani boş bir Word sayfası açarak o sayfa üzerinde yazılar, belli metinleri yazarak süre tutup bu şekilde alıştırma yapabilirsiniz. Tabii öncesinde ilk 4 uygulamada kendinizi yetiştirin ve daha sonra da boş sayfalar açarak o sayfalar üzerinde hızınızı artırabilirsiniz. Peki klavye sınavında başarılı olmak için ekstra ipuçları neler? Kendinize bir hedef koyun. Günde en az 15-20 dakika pratik yaparak gelişiminizi takip edebilirsiniz. Ayrıca hatalarınızı azaltmaya odaklanın arkadaşlar. Çünkü burada evet hız önemli ama önemli olduğu kadar çok hızlı yazıp kelimeleri hatalı yazarsanız bu da bir işinize yaramayacaktır. O yüzden kelimeleri de doğru yazmak bizim için önemli. Bu noktada hatalarımızı azaltmaya odaklanmamız gerekiyor. Gerçek sınav şartlarını simüle edin. Yani zamanlayıcı kullanarak belirli bir süre içerisinde yazma alıştırmaları yapmanız şart. Mutlaka zaman tutarak 90 saniye, pardon 3 dakika yani 180 saniye tutarak yazmanızı zaman altında belirlemeniz gerekiyor. Bu da sizin şu anki aşamada nerelerde olduğunuzu görmenize yardımcı olacaktır. Ve diğer bir hususta rahat bir ortamda çalışın. Sessiz ve dikkatinizin dağılmayacağı bir yerde pratik yapmalısınız. Zabit Katibi klavye sınavına hazırlık sürecinde düzenli ve disiplinli bir şekilde çalışarak başarılı olabilirsiniz. Kullanacağınız doğru teknikler ve uygulamalar sayesinde hızınızı artıracak, sınavda başarılı olma şansınızı da yükselteceksiniz. Eğer bu video sizler için faydalı olduysa beğenmeyi ve kanalımı da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben bu süreçte yanınızdayım. Hepinize kolaylıklar diliyorum.